Peki arkadaşlarım, şimdi gelelim kendi toplumumuza. Uzun zamandır tebliğ etmeye çalıştığım gibi toplumumuzda aynen bizden önce geçmiş kavimlerdeki gibi iki durumu açıkça görmekteyiz. Allah'ın hükümlerine ortak koşulan, zan ile ortak koşulan hükümler ve Allah'ın hükümlerinden tamamen yüz çevrilerek oluşturulan otorite. Bugün bizim toplumumuzda baskın olan, otoriteleşmiş olan durum Allah'ın hükümlerinden yüz çevirerek insanın kendi aklına, sorgulamasına dayanarak oluşturmuş olduğu yasalar ve bu yasalar ile emredici kuvvetlerdir. Otorite budur. Fakat diğer kısım içinde yine yerel de bu otoriteler söz konusu olabilmektedir. Ne demek istiyorum? Biraz daha açalım. Dedik ki zan ile Allah'ın sınırlarından taşmak. Bugün açık bir şekilde Kur'an artı sünnet bizim yolumuz demek, Allah'a ortak koşmak, Allah'ın zan olarak bildirdiği hükümler ile Allah'ın hükümlerine ortak koşmak ve ilahlar edinmektir. İşte sünnet adı altında hükmeden, sünnet ile yasa koyan, sünnet ile haram koyan, helal koyan ve bu şekilde otoriteleşen herhangi bir yapılanma, bir örgüt, bir kurum tağuttur arkadaşlar. Bizim toplumumuzda bu tağut insanlar üzerinde ve toplum üzerinde etken durumda değildir. Emredici durumda değildir. Şu an bir görüş bildirme, bilgi verme niteliğinde kalmıştır. Fakat bir seviyeye kadar çekirdek aileden toplumun bir kesimindeki cemaatler, tarikatlar, irili ufaklı gruplara kadar arkadaşlarım bazı dini liderlerin, din anlatan insanların Kur'an ve sünnet diyerek yönetmekte oldukları topluluklara Allah'ın hükümlerinin dışında hükümlerle emirde bulunduğunu, emrettiğini ve bu emirlere itaat edilmemesi halinde de cezalandırdığını görmekteyiz. İşte Mevlamız hidayeti, kurtuluşu ezilen, ses çıkaramayan, Allah'ın hükümleri yanı sıra hükümlerle kendisine zulmeden bu insanlara vermektedir arkadaşlarım. Allah'a kulluk edin, onun yasalarına dönün. Bu otoriteleri tanımayın, bu otoritelere kulluk etmeyin demektedir. Biz Rabbimizin bize gösterdiği yol ile yalnızca kitabımıza ve onun ayetlerine tabi olarak zan olan sünnet, hadis, rivayet gibi birçok bilgi kalıntısından kurtulmuş bulunmaktayız. Şimdi gelelim ikinci otoriteye. Dedik ki ikinci otorite ise Allah'ın hükümlerinden yüz çevirerek yasa oluşturan ve bu yasa ile emreden otorite. Arkadaşlarım, bugün bizi Allah'a kulluk etmekten alıkoymaya çalışacak olan, Allah'ın yoluna engel olan, set çeken, onun yolunu eğri gösteren ve ülkemizde otoriteleşen, yasa koyan emredici kuvvet, Allah'ın hükümlerinden tamamen yüz çeviren ve bu şekilde cezalandıran, kendi yasalarına tabi olunmaması halinde suçlu kılan anayasal iktidardır. Şimdi bu otoritenin anayasasına ve neleri emrettiğine bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Başlangıç Bölümü. Bildiğiniz üzere başlangıç bölümü şöyle başlar. Kutsal din duygularının devlet işlerine ve politikaya kesinlikle karıştırılamayacağı. Sevgili arkadaşlarım, başlangıç bölümünde toplumun ileri gelenleri, daha evvel bu anayasayı oluşturan atalar demişlerdir ki din duygudan ibarettir ve bu duygular devlet idaresine karıştırılamaz. Bunun Türkçe karşılığı şudur. Biz devlet olarak devletlerle olan ilişkimizde, biz devlet olarak milletimiz ile olan ilişkimizde Allah'ı tanımayız. Allah'ı tanımayız, Allah'ın kurallarını tanımayız. Bizim toplumsal sözleşmemiz, anayasamız bu temel üzerine başlamıştır ve katlarını bu temel üzerine çıkacaktır. Şimdi bu anayasanın her bir ferdi olan Türk vatandaşı. Her Türk vatandaşının bu anayasadaki temel hak ve hürriyetlerden eşitlik ve sosyal adalet gereklerince yararlanarak milli kültür, medeniyet ve hukuk düzeni içinde onurlu bir hayat sürdürme ve maddi ve manevi varlığını bu yönde geliştirme hak ve yetkisine doğuştan sahip olduğu.
Bu anayasaya bağlı olan her bir birey doğuştan bu haklara ve yetkiye sahiptir. Bu medeniyet ve hukuk düzeni içerisinde hayat sürdürecektir. Bakın arkadaşlarım, doğuştan bu hukuk düzenine, yani temeli bu anayasa olan ve bu anayasaya bağlı olarak yükseltilen hukuk düzenine ortaksınız. Bu düzenin içerisinde yer alarak hayat sürdüreceksiniz. Ve devamında millet kavramı ve millet kavramının neler getirdiği açıklanmaktadır. Başlangıç bölümünün diğer paragraflarından biri. Topluca Türk vatandaşlarının milli gurur ve iftiharlarda, milli sevinç ve kederlerde, milli varlığa karşı hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde ve millet hayatının her türlü tecellisinde ortak olduğu. Arkadaşlarım, işte bu anayasa ile bu anayasaya bağlı olarak yaşayan bireylerin oluşturduğu millet, hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde millet hayatının sonucu olarak ortaktır demektedir. Evet, buralara detaylı olarak gireceğiz. Netice itibariyle anayasa bir çerçeve çizmektedir. Bu anayasa, bu toplumun devletlerle olan ilişkisinde ve toplumuyla olan ilişkisinde Allah'ı ve kitabını tanımamaktadır. Allah'ın yasalarını ve sınırlarını tanımamaktadır, işine karıştırmamaktadır. Bu anayasaya bağlı olarak bu toplum kendi ortak aklının sonucunda oluşan yasalara tabidir. Doğuştan bu yasaların içerisinde yer almaktadır. Hayatını bu yasalara göre sürdürecektir ve bir arada olan insanlar topluluğu olarak bu millet hak ve yetkilerde, nimet ve külfetlerde ortaktır diyerek baştan sınırları belli, değiştirilemez bir takım kanunlarla çerçevesi çizilmiş, aslında dogmatik normlar içeren kurallar bütünüdür. Sorgulanamaz, değiştirilemez, akledilemez. Sizden önce atalarınız akletti, sorguladı, bu yasaları koydu. Size düşen sorgulamak ve akletmek sizin. Bu yasalara tabi olmak ve ona göre bir hayat sürmektir demektedir.
Peki bu anayasaya göre temel hak ve hürriyetler nedir? Madde 12. Temel hak ve hürriyetler kişinin topluma, ailesine ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını ihtiva eder. Yani bu anayasanın vatandaşı olarak, bu anayasaya itaat eden kişiler olarak, itaat etmekle yükümlü olan kişiler olarak topluma, ailene ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını bu anayasa ile çizilmiş sınırlara uyarak yerine getireceksin.